Arkadaşlar biz parka geldik. Güneş kayıyor. <laughs> Evet. Şımarıklığı üzerinde galiba birazcık. Evet. Bu aşıyı kullandı, bize gezelim diyor, sıkıldım diyor. Şimdi yeşilden mi kayacak? Aa, sarıdan kayıyor. Kaydı. Aa. <laughs> Evet, kayıyor. Güneş yeşilden de kayar mısın? Güneş'im yeşilden de kay. El salla arkadaşlara. Aa, çok güzel. Turuncuya da gidelim mi? Turuncu küçük. Ama pis birazcık sanki orası. Gel bakalım. El salla arkadaşlara. Hop. Evet, orada kalkıyor. Çünkü orası pis. Aa! <laughs>